Düşüncesinde kalp terbiyesi toplumsal barışının başlangıç noktasıdır. Hoca Efendi şöyle der: vicdanı geniş bir mümin insanlarla muamelelerinde peygamberane bir üslup sergiler. Herkesi sever, herkesin iyiliğini ister. Yani eğer toplumda sabırlı, adaletli, şefkatli bireyler yoksa kalıcı bir barış da mümkün olamaz. Özellikle müsbet hareket anlayışı bu düşünce e, sistemin diyebilirim kalbidir. Bu anlayışı bize şunu öğretir: öfkeye karşı metanet, çatışmaya karşı diyalog, tepkiye karşı empati. Ve bu tavır sadece kriz anlarında, anlarında değil, hayatın her anında geçerlidir. Müsbet hareket iç huzurun hayata yansıyan ahlakidir. Hizmet hareketi de işte bu gönül merkezli yaklaşımın canlı bir örneğidir. Kalbi olgunlaşmış bireylerin eğitim, diyalog ve gönüllü hizmet yoluyla topluma katkı sunduğu bir modelidir. Ama bu hareketin asıl gücü dıştan değil, içten gelir. Varışından değil, inancından, gönül huzurundan beslenir. Ben de bunu doğrudan yaşadım. Henüz on sekiz yaşındaydım, on beş yaşında Müslüman olmuştum ve hala ve hala yolumu, yönümü arıyordum. <clears throat> Çok affedersiniz. O arayış içinde hizmet hareketle tanıştım. Beni en çok etkileyen şey <clears throat> fikirler değildi, insanların ve özellikle Hoca Efendi'nin haliydi. Sessizliklerinde tevazu vardı, sohbetlerinde zarafet, hayatlarında sabırlı.